Merhabalar, ben Doktor Karbon Clean Fatih Tayyar Dizdar. Karbon Teknik İleri Teknoloji Ürünleri dünyasına hoş geldiniz. Önce hava emiş sistemi, EGR ve yanma yüzeylerindeki kurumlar temizleniyor. Komple yakıt enjektörü ve püskürtme delikleri temizleniyor. Şimdi sıra piston yüzeylerinin temizlenmesinde. Segmanlar da temizleniyor. Komple yakıt püskürtme sistemi, yakıt pompası ve yakıt kanalları temizleniyor. Detaylı olarak komple katalitik konvertör, partikül filtresi ve SCR temizleniyor. Şimdi ise sıra motorun kap kapakçıkları olan sübapların temizliğinde. Artık aracınızın motoru ilk günkü gibi. Mükemmel yanma verimi, tam performans. Maksimum gerçek yakıt tasarrufu. Parça değişimine gerek bıraktırmayan çözümler. Daha az egzoz emisyonu ve daha az karbondioksit ayak izi. Emisyon geri kazanım hizmetleri ve danışmanlık.